Bugün Cizre'den Mardin'e doğru yola çıkıyoruz. Güzel bir yolculuk olur umarım. Hava kapalı. Dicle Nehri'nin üzerinden gidiyoruz. Karşımızda Cizre şehri. Dicle Nehri'ne bakan Cizre şehri. Cizre'den Nusaybin'e doğru. Orada Mor Yakup Kilisesi var. Vakit bulabilirsek orayı da ziyaret edeceğiz. Merak ettiğimiz bir yer. Tam gezilecek bir gün. Hava kapalı. Koyunları görüyoruz. Koyunlar otlanıyor. Başlarında çobanları. Mısır tarlaları sararmış. Yeşilin ve sarının boy gösterdiği tarlalar, araziler. Bu dümdüz yollarda yolculuk yapmak belki güzel olabilir ama tırların bazen yoğun olarak geçtiği zamanlarda çok korkunç da olabiliyor. Sallana sallana geçen tırlardan korkmamak mümkün değil. Yollar da bozuk. Tırlar da yoğun olunca yolculuk çileden geçilmiyor. Mısır tarlaları sarıya boyanmış gibi. Bu arada kendimi zorlayarak konuşuyorum.
Bu tarafa yolunuz düşerse en çok dikkat etmeniz gereken noktalardan biri tırlardır. İkincisi de yol. Böyle dümdüz olduğuna aldanmayın. Yer yer bozuk. Şimdi Nusaybin'e giriş yapıyoruz. Mor Yakup Kilisesi'ni ziyaret etmek için. Hava düne göre daha sıcak. Tam gezilecek bir gün. Mor Yakup sokağındayız. Hemen caddenin altında kilise bulunuyor. Burada gördüğünüz gibi çok güzel. Dediğim gibi eski yerleri, eski mekanları gezmeyi çok seviyorum. Sanki eski olan her şeyin bir hikayesi, bir geleceğe anlatmak istediği şeyleri varmış gibi geliyor bana. Tabii bu herkes için geçerli bir durum değil. Ama benim için farklı yani. Seviyorum. Burada gördüğünüz her taşın benim için bir anlamı var. Ve istiyorum ki herkes görsün, böyle yerleri gezsin. Geçmişin geleceği taşıdığını unutmamak gerekir. O yüzden insanların özellikle eski yerleri, eski zamanları yaşamak için bu tarz eski mekanları gezmelerini öneririm. Kilise ve cami yan yana. Birbirlerine bakıyorlar adeta. Görüyorsunuz. İki inancın simgesi. Bu ne demek oluyor? Hemen caminin yanında mezarlık var. İnsanlar hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyor. Ama mezarlığa gözümüz iliştiğinde aslında insanların hiç yaşamadığını düşünür. Bazen öyle düşünceler de gelmiyor değil insanın aklına. Ben yaşadım ama bir gün öyle yok olacağım. Yani hiç yaşamamışım gibi. Beni tanıyan, beni hatırlayan en son insan dünyadan da göçüp gittiğinde ben hiç olmamışım gibi. Biraz sonra eğer ziyarete açıksa içine girip içeride de gezeceğiz. İlgimizi çekecek detayları sizinle paylaşacağız. Olur da bir gün Nusaybin'e yolunuz düşerse gelin Mor Yakup Kilisesi'ni ve etrafını gezin.
Kilisenin kimine göre manastır içini gezerek kameraya alırken aynı zamanda kilise hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Tarihi yerleri gezerken beni en çok cezbeden geçmişten günümüze ulaşmayı başarmış olan yapılardır. Fakat buradaki ambiyans inanın bambaşka. İki inanışın sembolleri yan yana adeta dinlerin memleketi Mardin'e her daim selam olsun der gibi birbirlerine bakıyorlar. Doğu Süryani Ortodoks geleneğine ait olan bu kilisenin geçmişi Hristiyanlık öncesi döneme yani milattan önce 2300 yıllarına kadar dayanır. Eski adı Nisibis Akademisi'dir. Mor Yakup yani Aziz Yakup episkoposluk mertebesine yükselince milattan sonra 313 ila 320 yıllarında bu gördüğümüz şekliyle kiliseyi inşa etmiştir. Burası felsefe, mantık, edebiyat, geometri, astronomi, tıp ve hukuk gibi alanlarda eğitimlerin verildiği dünyanın ilk eğitim üniversitesi unvanına sahip. Ayrıca dünyanın ilk profesörü ve şairi Mor Efrem bu kilisede eğitim aldı ve bu kilisede de eğitim verdi. Mor Yakup'un öğrencisiydi. Mor Yakup, Nisibis Üniversitesi'nin rektörüydü. Kilisenin girişi Suriye sınırından tampon olan bölgeden başlar, alta doğru inen merdivenler Mor Yakup mezarının bulunduğu alana gider. Mezarın bulunduğu alana doğru çift taraftan merdivenler iner. Mezarın olduğu alanda fotoğraf ve video çekmek yasak olduğu için maalesef kameraya alamıyorum.
Bu arada kilise yukarı Mezopotamya'nın en eski kiliselerden biri olarak kabul edilir. İnternette yaptığım araştırmada 2014 yılında hemen yan tarafta az önce gösterdiğim cami, yani Zeynel Abidin Camii ile birlikte Dünya Mirası geçici listesine alınmıştır. Mor Yakup Kilisesi ile Zeynel Abidin Camii birbirleriyle sadece yan yana olmaktan ibaret değiller. Aynı zamanda ortak bir geçmişi yansıtmaktadır. Ortak bir vakıf üzerinde kurulan bu iki farklı inancın sembolleri yüzyıllarca ortak bir hoşgörü ile yan yana ayakta kalabildiğini bize gösteriyor. Doğu ve güney cephelerinde az önce dışarıda kameraya aldığım alan, Grekçe, Süryanice ve Arapça yazıtlar ile Roma dönemi mimari bezekler farklı dönemlerin varlığını belgeler nitelikte. Bize adeta kayıp uygarlıkların tanıklığını yapıyor. Burada Müslüman ve Hristiyan mezarlığı neredeyse iç içedir. Kilisenin vaftizhanesi dünyada ayakta kalan en eski vaftizhanedir. İki girişi olan Mor Yakup mezarının sembolik bir özelliği var. Vaftizhane ve yeniden diriliş töreni ile bağlantılıdır. İnanışa göre Zeynel Abidin türbesi ve camisinin çekirdek yapılarının yapılması için Mor Yakup Kilisesi yönetimi destekte bulunmuştur. Yine bir inanışa göre Zeynel Abidin kendi makamının ziyaret edilmeden önce Mor Yakup'un makamının ziyaret edilmesini vasiyet etmiştir. Bu nedenle günümüzde de Nusaybinliler Zeynel Abidin ve kardeşi Siti Zeynep'in türbelerini ziyaret etmeden önce Mor Yakup'u ziyaret ederler. Zeynel Abidin Camii minaresi de Süryani bir usta tarafından yapılmış. Burada farklı inanç ve mensuplarının diğer inancı olan sevgi ve hoşgörünün en güzel örnekleriyle karşılaşıyoruz. Mor Yakup Kilisesi ile ilgili merak ettiklerinizi yoruma bırakabilirsiniz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.